Marksizm, on dokuzuncu yüzyılda Karl Marx ve Friedrich Engels tarafından geliştirilen, toplumu, tarihi ve ekonomiyi analiz eden bir düşünce sistemidir. Temelinde sınıf mücadelesi, kapitalizmin eleştirisi ve komünist toplum hedefi yer alır.
Diyalektik materyalizm,
Diyalektik materyalizm, Marx ve Engels'in geliştirdiği bir felsefi yaklaşımdır ve tarihsel materyalizmin temel ilkelerinden biridir. Bu felsefi yaklaşım, doğayı, toplumu ve düşünceyi anlamada kullanılan bir yöntemdir. Diyalektik materyalizm, dünyanın ve toplumsal yapının sürekli bir değişim ve çelişki içinde olduğunu savunur. Ayrıca bu değişimin madde ile ilişkili olduğunu vurgular. Tarihi ve toplumu maddeci bir bakış açısıyla ele alır. Değişimin ve gelişimin çelişkilerden doğduğunu belirtir. Diyalektiğin çelişki ve karşıtların birbirini etkilemesi yoluyla gelişmeyi ve değişimi ifade ettiğini söyler.
tarihsel materyalizm,
Tarihsel materyalizme göre toplumların gelişiminde temel belirleyici unsur ekonomik yapıdır. Yani bir toplumun üretim biçimi o toplumun politik, hukuki, kültürel ve sosyal yapısını şekillendirir. Tarih boyunca farklı ekonomik sistemler ve sınıflar arasındaki mücadele biçimleri toplumsal değişimin ana motoru olmuştur. Tarih, ekonomik üretim biçimleri ve sınıf mücadelesiyle şekillenir. Toplumlar, ilkel komünel toplum, kölecilik, feodalizm, kapitalizm, sosyalizm ve nihayet komünist aşamalardan geçer. Bu süreçte her aşama bir önceki sistemin iç çelişkilerinden doğar ve sınıf mücadelesi yoluyla yeni bir sistem ortaya çıkarır.
sınıf mücadelesi,
Sınıf mücadelesi Marx ve Engels'in tarihsel materyalizm anlayışının temel kavramlarından biridir. Marx'a göre tarih boyunca tüm toplumlar sınıf mücadeleleri üzerine kurulmuştur. Yani bir toplumdaki farklı ekonomik çıkarları olan sınıflar arasında sürekli bir çatışma vardır. Bu mücadele, üretim araçlarına sahip olan egemen sınıfla üretim araçlarından yoksun olan ezilen sınıf arasındaki çıkar çatışmasıdır. Bu çatışma tarih boyunca farklı şekillerde ortaya çıkmış ve toplumların değişiminde belirleyici olmuştur. Marx'ın ünlü sözünü hatırlayalım. Şimdiye kadarki bütün toplumların tarihi, sınıf mücadeleleri tarihidir. Komünist Manifesto, bin sekiz yüz kırk sekiz.
kapitalizmin eleştirisi,
Karl Marx, artı değer kuramıyla kapitalist sistemin işleyişini eleştirir. İşçilerin ürettiği değer aldıkları ücretten daha fazladır ve bu fazla değer kapitalistlerin kârı olur. Bu sömürü devam ettiği sürece krizler, eşitsizlik ve toplumsal huzursuzluk kaçınılmazdır.
devrim ve sosyalizm,
Marksist teoriye göre işçi sınıfı kapitalist düzeni devirmek ve üretim araçlarını kolektifleştirerek sömürüyü sona erdirmek için devrim yapmalıdır. Bu süreçte özel mülkiyet yerine kolektif mülkiyet gelir. Devlet, işçi sınıfının çıkarlarını savunan bir araç haline gelir. Üretim, toplumun ortak ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde planlanır.
Bu sürecin sonunda komünizm aşamasına ulaşılır. Komünizmde devlet ortadan kalkar, sınıflar yok olur. Herkesten yeteneğine göre, herkese ihtiyacına göre ilkesi geçerli olur. Marksizm yirminci yüzyılda Leninizm, Maoizm, Troçkizm gibi farklı akımlara yol açarak sosyalist devrimlere ilham verdi. Sovyetler Birliği, Çin, Küba gibi ülkelerde uygulandı ve dünya çapında işçi hareketlerini etkiledi.